Merhaba arkadaşlar, adım Mehmet İnanç, Ahi Evran Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilişim Teknolojileri birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Teamviewer kurulumunu öğreteceğim. Görmüş olduğunuz gibi bir internet sayfası açıyorum. Açılan internet sayfasının arama motoruna Teamviewer yazıyorum. Teamviewer uzaktan destek, uzaktan erişim, online birlikteliğe tıklıyorum. Tıkladığımda Teamviewer indir olan yeşil metne tıkladığımız zaman TeamViewer'ımız inecek. Görmüş olduğunuz gibi Teamviewer sistemimiz iniyor. Şöyle yaptığımda daha iyi net göreceksiniz. TeamViewer'ımız indi. Tıkladığımız zaman açılıyor diyor. Ve ben internet sayfamı kapatıyorum. Çünkü burayla artık işimiz kalmadı. Birazdan Teamviewer kurulumu açılacak. Evet, Teamviewer kurulumumuz açıldı. Kur diyor. Kur takılı kalacak. Teamviewer uygulamasını nasıl kullanmak istersiniz? Kişisel, şirket, bu sizlere kalmış. Gelişim ayarlarını göster diyoruz. Ve e, kişisel tıklıyoruz. Çünkü ben kişisel kullanacağım. Kabul et ve sonra diyoruz. Teamviewer uzaktan maske özelliğini kullan. Teamviewer Web'ini kullan diyoruz ve bitir diyoruz. Şu an kurulum devam ediyor. Yüklendiğinde emin olun işinize yarayacaktır. Çok güzel bir program. Çok beğeneceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi seklemini attı. Programın bitmesini bekleyeceğiz. Program bittiğinde zaten otomatik olarak kendisi açılacak. Evet. Açılan sayfada bir ön izleme göreceksiniz. Bu size nasıl kullanacağını anlatıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın her şeyi burada ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Biz bunu kapatıyoruz okuduktan sonra. Evet, programımız bu. Programımız şu an çalışır vaziyette. Ve biz bunun çalıştığını test edeceğiz. Ee, ben telefondan bağlanacağım. Telefondan Teamviewer özelliği olan şeyini açıyorum. Bakın görün. Teamviewer uygulaması. Teamviewer I D'sini istiyor bizden. I D adresini giriyoruz. yetmiş kırk beş altı yüz doksan bir üç yüz otuz yedi benim I D'm. Bitir dediğimde bağlanıyor şu an. Bakın. Ve bizden şifre isteyecek. Şifre istediğinde de bağlantı için hazır güvenli olan yerden şifreyi onayla çıkacak. Bakın.
Kimliği doğrulamayı bekle diyor. Evet, şifremizi istiyor. Şifremizi gördüğünüz gibi burada altmış sekiz otuz altı. Yazıyorum şifremizi. Ve tamam diyorum. Şu an bağlanacak. Bakın alt köşede bağlantı yaptığıma dair bir şey geldi. Bakın telefonun I P adresi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bakın telefonum bağlandı. Şu an telefonumda bilgisayarıma bağlanmış bulunmaktayım. Telefon üzerinden bilgisayarın masaüstünü görüntülüyorum şu an. Şöyle göstereyim. Bakın ben şimdi buradan bir program seçeceğim ve programı açacak. Gördüğünüz gibi program açıldı ve kapattık. Kapatıyorum ve kapat diyorum. Telefon çıkıyor. Çok güzel bir program. Bizi takip edin. Diğer arkadaşlarım emin olun size yardımcı olacak. Videomu izlediğiniz için te- teşekkür ederim.